Çocuklarınızın gözlerine bakın. Nasıl bir anne baba olduğunuzu oradan anlarsınız. Sadece çocuğunuza değil, sevdiklerinize bakın. İnsanlar sizden korkuyorlar mı? Sizin yanınızda güvensizler mi? Size güveniyorlar mı? Sizinle güvendeler mi? Bu sevgiden daha önemli. Dünyada birisi bana dese ki sevgiden daha güçlü, daha önemli bir şey söyle dese, ona hemen güven cevabını verirdim. İnanın bana, güven her şeydir. Çok şeydir. Çok anlama gelir. Hepimiz için, hepimizin güvene ihtiyacı var. Biliyorsunuz. Biz zaten güvenmediğimiz için bu haldeyiz. Şu anki tavırlarınıza, davranışlarınıza bakın. Sizce bizde ne eksik? Niye bazı şeyleri yanlış yapıyoruz, eksik yapıyoruz? Niye kişiliğimiz tam ve olgun değil? Çünkü güvende hissetmedik. Çünkü güveni veremediler. Herkes bunu kabul eder, değil mi? Herkes, kime söylerseniz. Peki siz verdiniz mi bu güveni? İyi düşünün bakın. Verebildiniz mi güveni? Veremediniz. Veremedik. Veremediler. İyi odaklanın dediğime. Çocuklarınıza, sevdiklerinize güven verin. Güven her şeydir. Her şey. Sevgiden bile önemli.